Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Fiat grubunda en çok karşılaştığımız sıkıntılardan biri bizim aracın ampullerinin patlaması belirli aralıklarla. Elektriksel bir arıza. Bunun ne olduğunu biz az çok bulduk. Ben bu aracı 7 sene önce aldığımda ilk yıl yaklaşık her ay bir ampul değiştiriyordum. Ya ön far patlıyordu ya arka stop patlıyordu. Her yani 2-3 ayda bir bir ampul değiştiriyordum. Sonra öğrendim ki farlar açık. Aracınıza marş yaptığınız zaman sistem zayıf buldu veya zayıf bulduğu ilk yeri patlatıyor. Ve ben kontak açık, yani farlar açık hiçbir zaman marş yapmadım. Onu öğrendikten sonra. Ve o gün bugündür de benim hiçbir farım patlamadı arkadaşlar. Hiç patlamadı derken 3 defa patladı. Yaklaşık bu dediğim 5 yıllık bir zaman diliminde. 5 yılda benim 3 defa farım patladı farklı yerlerden. 2 tanesi emanet vermiştim aracı. Geldiğinde ampul patlaktı. Onlar da far açık marşa basmışlar. Bir tanesi de ampulü değişmiştim. Artık 2-3 senelik ampul bazen yanıyordu, bazen yanmıyordu. Söküp baktığımızda rezistanslar böyle birbirinin üstüne binmiş gibiydi. Patlak değildi ama artık miadını doldurmuştu, ömrünü doldurmuştu. Onun haricinde de ampul patlatmadım. Lakin bir müddet sonra benim kızdırma bujilerim patlıyordu. Yani yılda 3-4 defa patlıyordu. Tabii tamirci 4 tanesini birden değiştiriyordu. Ben de en son öğrendim nasıl yapıldığını ve kendim yapmaya başladım. Ve o tarihten sonra da patlayanı değiştirmeye başladım. Daha sonra öğrendim ki bizim bu ilk marş önemli. Çünkü biz kontağı çevirdiğimizde ısıtma bujileri devrede ve ısıtma bujileri devrede olduğu için siz marş yaparsanız en zayıf bulduğu bujiyi patlatıyor. Ve ben ona da özen gösterdim. İlk marşı biraz daha uzun tuttum. Ve yaklaşık 4 yıldır da arkadaşlar benim ısıtma bujim patlamadı. Zaten biraz sonra testinde de göstereceğim. Ondan da kurtuldum arkadaşlar. Isıtma bujisi patlatma olayından da kurtuldum. Lakin bu defa benim kalorifer, evet gördüğünüz kalorifer 1, 2, 3'te çalışmıyordu arkadaşlar. Sadece 4'te çalışıyordu. Sonra bir elektrikçiye gittim. Hemen şurada bizim yolcu tarafının torpidonun altında iki tane bizim rolemiz var.
O rölelerden bir tanesi bizim 1 numaralı 1, 2, 3 kademeyi kontrol ediyor. Diğeri de 4 numaralı kademeyi kontrol ediyor. Ve benim 1, 2, 3'ü kontrol eden rölem yanmış. Onu değiştik. Bir müddet sonra bu defa benim 4 numara yanmamaya, çalışmamaya başladı. Sonra onu da değiştim. Sonra baktım bir daha patladı. Bu defa üstündeki amper farklıymış. Düşük amperle almışım röleyi. Ondan sebep de patladı. Sonra fark ettim ki bizim fanımızda arabayı gelip kapatıyoruz. Fan açık. Sonra çalıştırırken de fan yine açık olduğu zaman o rölelerden birini veya artık nereyi bulursa orayı patlatıyor. Ve bunca tecrübeden sonra anladım ki arkadaşlar bizim arabalar, özellikle Fiat grubu, diğer modelleri bilmiyorum. Ama Fiat grubunda biz ilk marşa bastığımız anda bizim şarj dinamosu yüksek bir voltaj veriyor arkadaşlar. Aynı bu evlerde elektriğin gidip birden geldiğinde işte buzdolabının yanması, televizyonun yanması gibi ani bir ilk anda bir yüksek voltaj oluyor. Bunun önüne geçilemiyor. Konjektör onu sabitliyor 14.4'e ama o ilk anda kontrol edemiyor. Ve sizin farınız açıksa 12 voltta çalışması gereken fara icabında 20 volt elektrik gidiyor. Ve o da ilk bulduğu yeri patlatıyor. Veya kaloriferinizi patlatıyor. Veya kontağı açtınız, aniden marş yaptınız. O esnada sizin ısıtma bujiniz çalışıyor. Isıtma bujiniz 12 voltta çalışması gerekirken bir anda 17-20 volt bir anlık bir voltaj etkisinde kalıyor ve o da en bulduğu zayıf yeri patlatıyor. Ve ben bunu öğrendikten sonra arkadaşlar hiçbir zaman aracı aniden çalıştırmadım. Yani her yer, her şey kapalı dahi olsa ısıtma bujiniz çalışıyor arkadaşlar. Ve marşa bastığınızda ısıtma bujinizin mutlaka bir tanesi patlayacaktır. Şu ana kadar ben öyle bir sıkıntı yaşamadım. Şimdi biraz sonra testini yapacağım. Siz de oradan bakarsınız kaç saniye sonra ısıtma bujileri duruyor. Ve o saniyeden sonra marşınızı yaparsınız. Zaten bizim araçlarda kontağı çevirdikten sonra bir müddet sonra test okey diyor. Yaklaşık bir 15 saniye sonra test okey diyor. Hani test okey dedikten sonra marş yaparsanız, bazen ben tamircilere gidiyorum, anında marş yapıyor. Sonra eve geldiğimde ısıtma bujisi patlamış oluyor. O patlatıyor. Yani tamirci bile bilmiyor yani. Sonra tabii ona gittiğiniz zaman o suçu kendi üstüne almayacak. Ama bilin ki bu böyle yani. Tamirci dahi olsa aniden marş yaptırmayın. Şimdi o testte de göreceksiniz kaç saniye sonra ısıtma bujisi devreye girip ısıtma işlemini yapıp kaç saniye sonra söndüğünü görün. Ona göre aracınızı ilk marşı ona göre yapın. Artık muhtemelen 15 saniye sonra, yani kontağı çevirdiniz, 15 saniye sonra marş yapmanız gerekiyor.
Ve tüm sistemin kapalı olması gerekiyor. Hadi elektronik aksamlarda dirençler var arkadaşlar. Onlar korunuyor ama işte bu kaloriferdi, işte ısıtma bujisiydi, şeydi, bunlar düz. Bunlarda bir koruma yok. Ve onlar devamlı patlıyor. Şu an zaten ısıtma bujileri de bayağı bir pahalı. Röle de pahalı herhalde, şimdi 35-40 lira vardır iyisi. Anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Şimdi teste geçiyoruz. Bakalım bizim arabanın yaklaşık 4 yıllık ısıtma bujileri ne durumda? Onu bir göreceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk testimiz bujileri tek tek kontrol etmek. Şu kısım artı, şurası, şu gövde de eksi ve artı olan kısmı akünün artı kutbuna, eksi olanı da eksiye değdirdiğimiz zaman ısıtma bujimizin kızardığını görüyorsunuz. Bu bujimizin sağlam olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı olduğunda, bir şüphe olduğunda bujileri tek tek böyle test edip sağlam olup olmadığını anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de ısıtma bujilerimizi söküyoruz. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar, malikotun faydası. Eğer malikot ısıtma bujinize sürerseniz hiç sıkıntı olmadan kendiliğinden gelir. Ve kırılma, gördüğünüz üzere daha önceden ben sürmüştüm. Halen duruyor. Hiçbir zaman enjektörlere de ben sürdüm arkadaşlar. Isıtma bujilerine de ve tüm cıvatalara, ısı gören tüm cıvatalara ve hiçbir zaman benim öyle kırılmayla ilgili bir sıkıntım olmaz. Evet, şunu alalım. Sıkışmış. Kapat. Evet arkadaşlar, kaynamaz dediğimiz bujimiz kaynamış. Evet, şu an sökmeye çalışıyoruz. Umarım kırmadan çıkarırız.
Zaten bu buji biraz bozuktu. Keşke zamanında değişseydik. Şu kafası kırıktı zaten. Biz o şekilde kullanıyorduk. Şöyle oynuyordu. Değişmedik o zaman. Çalışıyor diye. Keşke değişseymişiz. Önce motor soğuktu. Biraz motoru çalıştırdık, ısıttık. Isınınca biraz gevşer umuduyla. Şimdi zorluya zorluya çıkıyor. İnşallah kırılmaz. Artı söktükten sonra umarım dişi de bozulmamıştır. Kırmadan çıkarmaya çalışacağız. Evet. Biraz zor. En ufak bir şeyde kırarsak uğraşacağız. Yaklaşık 3,5 yıldır burada arkadaşlar. Arada ben söküyordum ama demek ki bunları fazla uzun süreli kullanmayacağız. Kırmadan bir çıkaralım da. Tamam. Evet arkadaşlar, belim koptu. Yalnız kırmadan çıkaracağız galiba. Şu an sona geldik. Tabii kısa tur çevirdiğim için eğilmekten belim ağrıdı. Tabii gemi sanayinde milyonlarca cıvata söktük bu tarz. Sökülmeyen cıvataları falan. Biraz da tecrübe var. Tabii daha önce sürdüğümüz malikotun da faydası var. Biraz da hassas olmak lazım arkadaşlar. En ufak bir zorlamada küt diye kırabiliriz. Arada geri ileri yaparak.
Tabi anlatamıyorum yani, bu tecrübe, biz yıllardır bu tarz cıvatalar söküp taktığımız için elimiz alışmış artık. Lakin işte söktükten sonra bakacağız. Acaba bloktaki dişe zarar verdik mi vermedik mi? Halen dönüyor. Tabi ince diş olduğu için arkadaşlar bunun tur sayımı çok fazla. Normal cıvata gibi 3-5 turda sökülmez. Tabi kolay sökülen, elimizden fırfır çevirdiğimiz için farkına varamıyoruz ama böyle olduğu zaman bayağı uğraşıyorum. Ama şükür sonuna geldik. Çıkmıyor.
Ondan sonra ipi attım bize. İpi attım, çok güzel bir hediye yaptı. Sana çok güzel bir hediye yaptı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim diş sıyırmamış. Lakin bizim ısıtma bujisinin gövdesi şişmiş. Ve çıkmamasına sebebiyet de o. İlginç bir durum bu. Bu kadar şişer mi ya? Diş çayı, sapı. Allah Allah. İlginç. Şu an biraz zorluyor zorluyor. Çeke çeke alıyorum arkadaşlar. Dişten kurtardık. Dişte bir sıkıntı yok muhtemelen. Lakin gelmiyor halen. Evet. Evet, gelmeye başladı. Lakin bizim tornavida yetmedi. Şunu çıkarayım bir.
Abi şunu
Evet.
okusana şunu. Abi şunu bir okuyabilir misin? Abi şunu bir okusana.
Şu gövde şişmiş.
Mo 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 nedir abi?
Zaten kafası bunun oynuyordu. Kırıktı arkadaşlar. Biz bunu idareten kullanıyorduk. Sağlamdı ama. Ver bakayım. Evet. Şunu alalım. Evet, bu rahat girdi.
Evet. Dişimizde sıkıntı yok arkadaşlar. Gövde artık ısı kaynaklı şişmiş. Evet. Sökelim bakayım. Evet. Neyse. Şükür kırmadan söktük arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar bir şey daha öğrendik. Bizim normalde bujimizin şu bölge, kamerayı tutar mısın? Şu dişin şu bölge şişiyor arkadaşlar. Şiştiği zaman içeride tutunuyor. Siz buradan zorlayınca şuradan gövdeden bunu kırıyorsunuz veya buradan bir yerden kırıyorsunuz. Hani diş kaynaklı genelde değil galiba. Ben de şimdi yeni gördüm. Bunun aslında biraz daha ince olması lazım. Aslında payı da var ama 0'a 0 demek ki. Bura şişiyor arkadaşlar. Isıya kaynaklı olarak. Bura şiştiği için bura bloğa yapışıyor. Bloğa baskı uyguluyor. Siz buradan çevirmeye kalktığınız zaman burası tuttuğu için dönmüyor. Zorladığınız zaman da işte bilmeden hani şöyle biraz ileri geri ileri geri yaparak şurayı gevşetirseniz rahatlıkla alırsınız. Neyse biz ucuz atlattık. Tabii ben şimdi bunu takarken bu malikottan arkadaşlar komple artık orayı da gördüm. Ben daha önce dişlere suyu sürüyordum ama dişi kurtardık ama şu gövde de istiyor. Bu malikottan gövdeye de bol miktarda süreceğim. Kapat. Evet arkadaşlar, demek ki bizim enjektörümüzün kırılma hikayesi dişten sebep değil. Diş kaynadığı için değil. Muhtemelen ondan sebep de belki bir ihtimal olabilir. Ama malikot sürülen hiçbir enjektör kırılmaz. Lakin şu görmüş olduğunuz gövde diş çapıyla çok arada bir fark yok. Bu bir şiştiği zaman, deforme olduğu zaman gövdeye yapışıyor. Benimkinde malikot olduğu için kaynamamış. Kaynamadığı için biz kurtardık. Eğer ki kaynamış olsaydı biz de bunu kırmış olacaktık. Yani ısıtma bujisinin kırılma sebeplerinden bir tanesi bu. Ben de bunu ilk defa gördüm, öğrendim. Biz de diş kapıyor zannediyorduk. Lakin dişten sebep değilmiş. Şu gövde ana gövdeye deforme olup şiştiğinden dolayı kaynıyormuş. Gövde kaynıyormuş arkadaşlar, diş değil. Belki diş de kaynıyor olabilir ama ekseriyet burası. Çünkü ben benimkine malikot sürüyorum, hiçbir sıkıntı yoktu ama bu defa şu gövde ana gövdeye dayanmış, şişmiş.
Biz ucuz atlattık. Umarım sizin başınıza gelmez. Veya gelirse de eğer malikotluysa zaten iyi bir ustanın elinde rahatlıkla söküp alabilirsiniz. Yoksa görüldüğü gibi burası kırılsaydı ne yapacaktık? Bir dünya işlem. Belki üst kapak sökülecekti. Ondan sonra bir dünya paramız gidecekti. Bu kadar basit bir şey için. Umarım sizlerin hiçbir zaman başına gelmez. Hadi biz burada iyi kötü kendimiz yapıyoruz ediyoruz ama diğer türlü bayağı bir masraflı oluyor. Bayağı bir tuzlu oluyor. Arkadaşlar bugün az kalsın ısıtma bujimizi kırıyorduk. Şu bölge şişmişti. Ben daha önce dişlere malikot sürmüştüm. Malikot tabi kaynamayı önlüyor ve önledi ama burası şiştiği için Allah'tan biraz da farkına vardık ve ısıtma bujimizi kırmaktan kurtardık. Tek tek takıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Dediğim gibi malikot çok önemli. Malikotunuzu mutlaka sürdürtün veya siz alın. 70-80 lira bir şey. Evet, çok aşırı abanmaya da gerek yok arkadaşlar sıkarken. Bol bol sürelim. Evet. Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Zor çıkardığımız bozuk olan acaba sağlam mı? Bir de onu merak ettim, bir bakayım. Tabi takmayacağım ama bu kadar hengameden sonra halen sağlam mıdır? Zaten kafasını görüyorsunuz, eğrildi. Bu zaten eğriydi arkadaşlar. Burası bayağı bir oynuyordu. Halen de oynuyor. Ama sağlam diye ben kullanıyordum. Evet, halen sağlam arkadaşlar. Halen sağlam ama bizim için artık çöp bu. Evet arkadaşlar, şaselerimizi de bağladık. Buralarımız faz, buralar nötr. Ve bunu da getirdik. Buradan bir tane kaportamızın cıvatasına şasemizi verdik. Şöyle. Evet, kontağı çevir. Evet.
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere bizim kapat. Evet arkadaşlar. Sen mi kapattın?
Evet.
Sen niye kapatıyorsun?
Kapat dedi.
Ben kapat dedim mi? Şimdi tekrar çevir. Bizim sanki şu 4 numara. Evet. <coughs> Yani sen mi kapattın? He?
Hayır.
Tamam. O zaman süre bu kadar. Tekrar aç. Açtın. Evet. Kaç? 27'de başladık. 27'de başladık. Evet. 27, 42. Tam 15 saniye arkadaşlar. Kontağı çevirdiğiniz zaman 15 saniye bekliyorsunuz. Ondan sonra marş yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki bu süre zarfında yaparsanız bu bujilerden bir tanesini patlatırsınız. Tabi bu arada görülüyor, benim bujilerde artık miyatlarını doldurmuşlar. Yani en kısa zamanda bunları komple bir değişmek lazım. Evet, çalışıyor. Ama ömürleri tamamlamış. Tabi bu aracın ilk çalışmasında sıkıntı da yaratabilir. Gerçi şu an öyle bir sıkıntı yaşamıyorum ama havalar çok soğuk olsaydı olurdu belki. Evet arkadaşlar, siz de buna bakarak aracınızı ilk marşını ne zaman yapacağınızı ve ısıtma bujilerinizin kontrolünü bu şekilde yaparsanız. Eğer ki çalışmasaydı zaten gözükecekti. Eğer sistemde bir sıkıntı olsaydı yine gözükecekti. Ben bir de şu tam kızarmadı. Şundan bunu bir yer değiş veya şundan bir yer değiştireyim, bir de öyle deneyeyim arkadaşlar. Evet. İyi kızarıyordu. Bundan bunu yer değiştirdim. Şu kızarmamıştı. Bir bakalım yine aynısı olacak mı? Çevir bakayım kontağı. Evet arkadaşlar. Görüldüğü üzere şu ikisi güzel kızardı. Ama şu ikisi geç kaldı. Kapat. Yani evet, ısıtma bujilerimiz sağlam ama performansları çok düşük. Bunu da buradan görüyoruz. Performansı düşük olanlar da belli. Hani illaki sizin aracınıza arıza yazmasına gerek yok. Hani yazmasa da işte gördüğünüz üzere performansları düşük. Onların da yenilenmesi gerekiyor.
Tabii performans da önemli. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3,5-4 yıldır ben bu ısıtma bujilerini kullanıyorum bu arabada. Dediğim gibi arada söküyordum. Gördüğünüz üzere malikot sürüyordum. Halen üzerinde malikotlar var. Ama bu artık biz buna az mı sürdük? Ne yaptık bu? Şurası şişti falan. Şunun da kafası gitmiş. Evet, şu an elimde bir tane yedeğim var. Bunu da takarken şu orta kısma takacağım arkadaşlar. Orta kısma bir yere takacağım. Kenarlara takarsak yarın bir sıkıntı olduğunda zor olur. Bu şekilde de bu işlemden kurtulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ısıtma bujilerimizi taktık. Tabii ben fazla sıkmadım. Şimdi motordan duyabiliyor musunuz? Bir fıs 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 ses geliyor. Isıtma bujilerini görüyorsunuz. Buna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Görüldüğü üzere ısıtma bujisinin oradan hava kaçırıyor. Ben biraz daha gevşeteceğim. Bakalım ses nasıl bir şey olacak. Evet. Aracınıza böyle bir ses duyarsanız. Evet. Diğerlerini kontrol ediyoruz. Işığı nerede? Şimdi gördüğünüz üzere ben malikot sürdüğüm için çok rahat gördüm arkadaşlar. Malikotun orası kabarcık kabarcık oldu. Eğer kuru kuru takarsanız ve orada bir patlak olursa siz görmezsiniz. Ve motorunuzun kompresyonu düşer. Evet. Şu an ses gitti.